Onların sözlerine kanıp yanlış bir yola girdim. Ama yine de bana o kadar güveniyordu ki bir şans daha vermeye karar verdi. En azından nefes için, ama ben doğru yolu seçmek yerine tekrar onun güvenini suistimal ettim ve para uğruna yine yanlış bir yola girdim. Bu, Emir'in telefonumda 5. kez aramasıydı. Karşı taraftan Sara bağırıyordu. Zeynep, şu telefonunu kapat. Şu kocam bir rahat bıraksın bizi. Tartıştınız tamam ama 2 dakika peşini bıraksın. Ama Emir bana çok bağlıydı. Dün gece tartışmıştık ve kendimi kötü hissediyordum. Arkadaşlarım da kısa bir tatil yapmayı önerdi ama Emir bensiz duramazdı. Biz 5 kızdık. Liseden beri arkadaşız ve hatta üniversitede bile aynı bölümü seçtik. Birbirimizden hiç ayrılmadık, her şeyi birlikte yaptık. Üstelik ben tek çocuktum, bu yüzden arkadaşlarıma olan bağlılığım her zaman daha fazlaydı. Üniversiteye başladığımdan beri arkadaşlarımla tatile çıkıyordum. Babam fazla kısıtlayıcı biri değildi, annem de babamın sözünden çıkmazdı. Bu yüzden yaşıtlarıma göre daha erken özgürlük kazandım. Biz turizm okuyorduk, bu yüzden mesleğimiz gereği seyahat ediyorduk. Gittiğimiz her yerde bol bol fotoğraf çekiyor, tarihi eserleri keşfediyorduk. Sara ile daha yakındım ama diğerleriyle, Nigar, Meşhur ve Sima'yla da aram iyiydi. Annem Sara'nın ailesini daha çok severdi çünkü onlar dindar ve varlıklıydı. Diğer arkadaşlarımın aileleri ya boşanmıştı ya da zorluklar içindeydi. Benim ailemse ne çok modern ne de muhafazakardı. Dengeli bir yapıya sahipti ve maddi durumumuz ortalamaydı. Bazen Sara bana maddi olarak da destek olurdu. Birbirimize kardeş gibi olmuştuk. Onun yanındayken hiç yalnız hissetmezdim. Bizim 5 kişilik grubumuzda en hareketli olan Nigar'dı. Üniversitede hiçbir erkeğe hayır dememişti. Her biriyle kısa süreli bir ilişkisi olmuştu. Lisede bile onun bu huyunu biliyorduk. Küçük yaşta büyük bir travma yaşamıştı. Babası annesini terk edip başka biriyle evlenmişti. Annesi de bu durumu kaldıramamıştı. Nigar ne kadar iyi bir insan olsa da bazı sorunları vardı. Hayata karşı korkusuzdu ve bu yüzden birçok şeyi olması gerekenden erken yaşadı. O dönem hiçbirimiz alkol veya sigara kullanmazdık. Ama Nigar bunları arkadaş grubumuza getirdi ve zamanla hepimiz alıştık. Yine de ben ve Sara kendimizi biraz daha frenliyorduk. Biz çok yakın bir arkadaş grubuyduk. Her şeyi beraber yapardık. Doğal olarak birbirimizi etkiliyorduk. Henüz hiçbirimiz evlenmemiştik. Ama grubumuzdan ilk evlenen Nigar oldu. Çalıştığı yerde biriyle tanıştı ve onunla evlenebilmek için elinden geleni yaptı.
Maddi durumu zaten çok iyiydi. Başta çok sevindik. Yıllardır arkadaşız ve içimizden biri evlenince sanki birimiz eksilecekmiş gibi hissediyorduk. Ama tam tersi oldu. Nigar evlendikten sonra daha da değişti. Giyim tarzı, makyajı o kadar dikkat çekici olmaya başlamıştı ki sokakta yürürken herkes ona bakıyordu. Ben ve Sara onu sık sık uyarıyorduk. Nigar, artık evlisin. Hakan çok iyi bir adam. Bu davranışların ona haksızlık olur. Hakan gerçekten ciddi biriydi. Bizi yıllardır Nigar'ın arkadaşları olarak tanımasına rağmen hiçbir zaman bize çok yakın davranmadı. Kendi sınırları olan biriydi. Bu yüzden Nigar'ın durumu bizi endişelendiriyordu. Nigar'ın evliliğinden 2 yıl sonra Sara da evlendi. Onun eşi de iyi biriydi ama Sara bizimle vakit geçirmekten vazgeçmedi. Özellikle benimle daha yakın bir ilişki içindeydi. Üçümüz sık sık buluşurduk. Herkes eşini ya ailesinin aracılığıyla ya da iş yerinde bulmuştu. Tek istisna bendim. Ben eşimle üniversitede tanıştım. Ama aslında o dönemde evlilik hiç aklımda yoktu. Tek isteğim tur rehberi olmaktı. Turizm sektöründe çalışan bir kadın olmak zordu. Ayrıca Nigar'ın yaşadıklarını gördükten sonra erkeklere güvenim azalmıştı. Nigar bazen evli adamlarla bile ilişkiye giriyordu. Bu yüzden evlilik konusunda hep bir mesafe koyuyordum. Ama kader beni ve Şahap'ı bir araya getirdi. Üniversitenin son dönemindeydim. Bir gün hocamız bize başka bir üniversiteden bazı öğrencilerin geleceğini ve 2 gün boyunca ortak bir eğitim gezisi yapacağımızı söyledi. O grup 20 kişiydi ve Şahap da onlardan biriydi. Şahap benim tam tersimdi. Sessiz ve sakindi. Ben ise insanlarla çabuk kaynaşırdım. İlk adımı ben attım. Yol boyunca sohbet ettik. Ama en çok ilgimi çeken şey onun sakin ama dikkatli oluşuydu. İkinci günün sonunda Şahap da açılmaya başladı. Sohbetlerimiz uzadı ve gerçekten onunla konuşmaktan keyif aldım. Bu, bir erkekle konuşmalarımın uzun süre devam etmesini istediğim ilk seferdi. Dönüş yolunda bana numaramı sordu. Hiç tereddüt etmeden verdim. O gün garip bir heyecan içindeydim. Eve döner dönmez Sara'ya gitmek istedim. Kapıya vardığımda içeri bile girmeden bağırdım. Burada biri aşık oldu. Sara gülerek, "Gel bakalım anlat neler oldu" dedi. İçeri girdim, hemen Şahap'ın fotoğrafını gösterdim. Sara onayladı ve dedi ki, "Kesinlikle iyi birine benziyor. Eğer onunla evlenebilirsen çok şanslısın." Güldüm. Çünkü Şahap'ın aklında evlilik olup olmadığını bile bilmiyordum. Sonuçta daha yeni tanışmıştık ama Sara bana güven verdi. Nigar sayesinde birçok erkek gördük. İnsan anlıyor. Bence bu çocuk düzgün biri.
Ve işte o an içimde bir umut yeşermeye başladı. Sara'nın söylediklerinden sonra seçimim konusunda daha da kararlı hale geldim. Çünkü bir yandan evlenmek istemiyor, hedeflerimden uzaklaşmaktan korkuyordum. Ama diğer yandan da Şahap'a kalbimi kaptırmıştım. Bu kadar kısa sürede birinin beni bu denli etkileyebilmesi bana çok garip geliyordu. Aynı şekilde o da bana karşı aynı duyguları besliyordu. Ertesi gün ilk buluşmamız üniversitede oldu. Çünkü onların bulunduğu grup tekrar bizim okula gelerek hocalarımıza özgeçmişlerini sunacaktı. Böylece Şahap'ı bir kez daha görme fırsatı buldum. O gün birlikte uzun bir yürüyüş yaptık, çok şey konuştuk. O kadar ki sanki onu yıllardır tanıyormuş gibi hissediyordum. Daha sadece 3 gün olmuştu ama ona öyle bir bağlanmıştım ki bu kadar kısa sürede böyle bir hisse kapılmam inanılmazdı. O günden sonra Şahap ile resmi olarak bir ilişkiye başladık. Bu haberi hemen arkadaşlarıma verdim. Nigar şaşırmıştı. "Senin evlenmeye niyetin yoktu, nasıl oldu bu iş?" diye sordu. Ama o sıralar bile Nigar'ın bazı davranışlarını anlamakta zorlanıyorduk. İlişkimizin başında Şahap'a arkadaşlarımdan bahsettim. Ona, "Benim dört çok yakın arkadaşım var ve biz birbirimize o kadar bağlıyız ki kardeş gibiyiz" dedim. Öncelikle onu Sara ile tanıştırmaya karar verdim. Çünkü Sara evliydi ve böyle bir tanışma için en uygun kişi oydu. İlişkimiz bir ayı geçmişti. Artık birbirimizi daha iyi tanıyor, daha fazla vakit geçiriyorduk. Sara'ya, "Şahap'ı seninle tanıştırmak istiyorum" dediğimde o da bizi evine akşam çayına davet etti. Eşi de olacaktı. Böylece ortam daha samimi olacaktı. Şahap arkadaşlarımı tanımak istediğini söyledi. Ben de onun arkadaşlarını merak ettim. Ama Şahap, "Ben pek arkadaş canlısı biri değilim" diyerek bunu reddetti. Eskiden sadece bir arkadaşım vardı, o da mahallemizdendi. Ama ona güvenmemem gerektiğini öğrendim. Çıkarı söz konusu olduğunda beni hemen sattı. O zaman anladım ki gerçek dost çok az bulunur. Belki de hiç yoktur dedi. Bunun üzerine ona, "Ben 10 yıldır bu insanlarla dostum ve kardeşim gibi görüyorum. Bugüne kadar bana hiçbir zararları olmadı. Belki de gerçekten iyi dostlar bulmayı başaran ilk kişi benim" dedim. Şahap bu konuda daha fazla konuşmadı. Birkaç gün sonra Sara'nın evine gittik. O gün Nigar da eşi Hakan ile gelmek istedi ama içimden bir ses Şahap'ın Nigar'dan hoşlanmayacağını söylüyordu. Sara o gün Şahap'a sıcak davranarak onun güvenini kazanmaya çalıştı.
Eşi Emre de çok iyi biriydi ve benimle yakın bir dostluk kurmuştu. Şahap ile de kısa sürede iyi anlaştılar. O gün Sara defalarca, "Biz sadece Meryem'in arkadaşları değiliz, artık senin de arkadaşınızız" dedi. O günden sonra mutluydum. Çünkü Şahap arkadaşlarımdan vazgeçmeyeceğimi anlamıştı. Biz bir aile olmuştuk. 3 aylık bir ilişkinin ardından Şahap artık emin olduğunu söyledi ve ilişkimizi resmileştirmek istediğini açıkladı. Böylece ailesi benim aileme istemeye geldi. Benim ailem çok katı insanlar değildi. Şahap tek çocuktu, annesi yıllar önce vefat etmişti ve sadece babası hayattaydı. Bu yüzden düğünümüz çok sade geçti. Evlendikten sonra birbirimize olan sevgimizi kaybetmemek için çaba gösterdik. Şahap benim tüm isteklerimi karşılamak için uğraşıyordu. Ama ben evlilikten önce ona, "Çalışmaya devam etmek istiyorum, evlilik benim kariyerime engel olmamalı" demiştim. O da buna saygı duydu. "Ben de aynı sektördeyim ve seni asla kısıtlamam" demişti. Ancak en başından beri bu saygının temelinde bana duyduğu güvenin yattığını söylüyordu. Evlendikten sonra Şahap'ı diğer arkadaşlarımla da daha yakın hale getirdim. Bu sırada iki arkadaşımız eşlerinin işleri nedeniyle yurt dışına taşındı. Böylece geriye sadece ben, Sara ve Nigar kalmıştık. Evliliğimizin ilk yılı sorunsuz geçti. Eşlerimiz de birbirlerini tanımıştı. Her hafta sonu birbirimizin evinde toplanıyor, bazı turları birlikte organize ediyorduk. Ben mezun olduktan sonra tur rehberliği yapmaya başlamıştım. Şahap'ın başka bir işi vardı ama benim mesleğime engel olmuyordu. Bir süre sonra Nigar'ın başörtü takmaya başladığını gördük. Hepimiz çok şaşırmıştık. Hakan bile, "Ben böyle bir şey istemedim, kendi kararıydı" diyordu. Ama bu mutlu ve dengeli dönemimiz sadece bir yıl sürdü. Bir yıl geçtikten sonra Nigar'da garip değişiklikler fark etmeye başladık. Önce küçük şeylerdi. Ama sonra Hakan bir gün bizim eve geldi ve "Nigar artık eve bile uğramıyor. İş bahanesiyle sürekli dışarıda. Ama eminim ki bir şeyler çeviriyor" dedi. Hakan konuşurken Şahap bana dönüp garip garip bakıyordu. Hakan gittikten sonra bana, "En başından beri Nigar'a pek ısınamamıştım. Hakan'ın şüpheleri boşuna değil" dedi. Ama ben bunu kabullenmek istemiyordum. Günler geçti ve sonunda bu konuyu Sara ile paylaştım. "Hakan böyle söylüyor, sence doğru olabilir mi?" diye sordum. Sara duraksadı ve "Aslında birkaç gün önce onun evine uğrayacaktım. Ama sokağın köşesinde lüks bir arabadan indiğini gördüm. Eminim birini hayatına aldı" dedi. Bunu duyunca artık şüphelerimiz kesinleşmişti. Bunu Nigar'ın kendisine sormamız gerektiğine karar verdik. Çünkü ne olursa olsun onun bize yalan söylemeyeceğini düşünüyorduk. Ertesi gün Sara ile Nigar'ın evine gitmeye karar verdik.
Nigar gülerek, Hakan bana para vermediğine göre başka bir yol bulmam gerekiyordu. Tanıştığım adam kötü biri değil, bir seyahatte tanıştık. Tur liderliği yapmak da kolay değil ama bak, hayatım çok daha iyi dedi. Ben ve Sara şok olmuştuk. Ne kadar uyarırsak uyaralım, Nigar yolunu seçmişti. Hakan da bir şeylerin farkına varmıştı ama Nigar her şeyi göze almış gibiydi. O dönemde Şahap beni sürekli uyarıyordu. Nigar'la arana mesafe koy. Bu sana da zarar verecek. Ama ben arkadaşlarıma çok bağlıydım. Ancak arkadaş grubumuzda ilk boşanan kişi Nigar oldu ve hayatı darmadağın oldu. Bir gün Hakan öfkeli bir şekilde bizim eve geldi, masaya bir kağıt bıraktı ve "Arkadaşının hayatı bitti. Bana ihanet edenin başına ne geleceğini iyi bilmesi gerek" dedi. Nigar, Hakan'dan ayrıldıktan sonra daha da kötü bir duruma düştü. O sırada ben Şahap ile evliliğime daha çok odaklanmıştım ve görüşmelerimi azaltmıştım. Ama Sara, Nigar'ı doğru yola çekmek için hala çabalıyordu. Derken Sara da yavaş yavaş onun yoluna kaymaya başladı. Bir gün Sara ile konuşurken, Meryem, şimdi düşündüğümde Nigar bizden daha iyi bir hayat yaşıyor. Biz kocalarımızın dırdırını dinlerken o baştan aşağı paraya boğulmuş ve her geçen gün gençleşiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Sürekli fedakarlık, sürekli sabır, dedi. Benim o dönemde Sara'nın sözleri pek etkilemiyordu. Çünkü hamileydim, hormonlarım değişmişti ve tek düşündüğüm bir an önce kızım Nefes'in dünyaya gelmesiydi. O süreçte Sara bana en çok gelip giden kişiydi. Ama artık sohbetlerimiz sürekli Nigar ve onun yaşadığı hayat üzerineydi. Tam tersine ben ikisini de yanlış yaptıkları konusunda uyarmaya başlamıştım. Sara, dindar bir aileden geldiği için kendini çok iyi gizleyebiliyordu. Görünüşte her şey yolundaymış gibi davranıyordu ama içten içe değişiyordu. Bense hamileliğimden dolayı çalışmayı bırakmıştım ve Nefes doğduktan sonra ilk yılımı tamamen ona adadım. Çünkü arkadaşlarımın yaşadığı ailevi sorunları ve çocuklarının ne kadar etkilendiğini görmüştüm. Sara'nın değiştiğini hissediyordum ama açıkça belli etmiyordu. Ne zaman konuşsak, "Biz kocalarımızla mutsuzuz, sen bir de üstüne çocuk sahibi oldun, iyice kısıtlandın, bütün hayatını sadece eşine ve çocuğuna adıyorsun, gençliğin gidiyor" diyordu. Bazen onun sözleri beni etkiliyordu ama yine de Şahap kötü bir adam değildi. Ona karşı ileri sürebileceğim bir sebebim yoktu. Sadece çevremdeki insanların seçimleri beni de çekiyordu. Yine de kendimi bir yıl daha kontrol ettim. Ama zaman geçtikçe evdeki sorunlar artıyordu. Şahap'ın işleri kötü gitmeye başlamıştı, borçlar birikiyordu. Ben de fırsat kolluyordum ve en ufak bahaneyi tartışmaya çeviriyordum. Sonunda bir gün Şahap'a, "Sara haklı, biz sadece gençliğimizi heba ediyoruz. Siz erkekler de sürekli dırdır etmekten başka bir şey yapmıyorsunuz," dedim. Sonra Nefes'i kucağıma aldım ve evi terk ettim. O gün Sara'ya gittim.
Onu uzun zamandır görmemiştim ve görünüşü tamamen değişmişti. Önceden sade giyinen, makyaj yapmayan Sara artık bakımlı, farklı bir kadına dönüşmüştü. Saçları sarıya boyanmış, tırnakları ojeli, tarzı tamamen değişmişti. Beni görünce güldü. "Meryem, sen 10 yaş yaşlanmışsın ama bak bana, gençleştim. Şimdi düşünüyorum da Nigar en başından beri doğru yolu seçmiş." Şok içinde ona baktım. Dayanamayarak sordum. "Sara, yoksa sen de mi eşine ihanet ediyorsun? Sen de Nigar'ın yoluna mı girdin?" Sara kahkaha attı ve "Elbette, o bana değer vermiyorsa ben neden gençliğimi boşa harcayayım? Evliliğim zaten bitmiş sayılır. Ayrılmayı bekliyorum ve bundan hiç üzülmüyorum" dedi. O an ona sordum. "Peki ailen, onlar ne der?" Sara umursamazca gülümsedi. "Önce karşı çıkacaklar ama sonra alışacaklar. Çünkü ben bugüne kadar kendim için yaşamadım. Artık kaybedecek bir şeyim yok." Onun sözleri bana da cesaret vermeye başladı. O yüzden yavaş yavaş Şahap'ı etkilemeye çalıştım. "Nefesi kreşe verelim, çalışmaya geri dönmeliyim" diyerek başladım. Şahap artık Nigar ve Sara'nın eşlerinden ayrıldığını öğrenmişti ama bu konuları açmıyordu. Yine de bana destek oldu. Nefesi kreşe verdik ve ben yeniden çalışmaya başladım. Ama iş bahanesiyle sürekli Sara ve Nigar'la vakit geçiriyor, yavaş yavaş onların yoluna kayıyordum. Her şey bir gece bir yabancının arabasına bindiğimde başladı. Ne yaptığımı biliyordum ama aklımda sadece Nefes vardı. Vicdanım beni yiyip bitiriyordu. O gece o adamla hiçbir şey yaşanmadı. Sadece numara değiş tokuşu oldu ve bana biraz para verdi. Ama ben içimden bir sesin beni uyardığını hissediyordum. Eve dönerken Şahap beni o adamın arabasından inerken görmüştü. O gece anneme Nefesi bırakmıştı ve evde yalnızdı. Kapıyı açtığında gözlerinden öfke akıyordu. Ellerim titriyordu. Beni içeri çekti, bağırmaya başladı. "Ne yapıyorsun Meryem? Ben baştan beri söylüyorum. O arkadaşların yüzünden bizim de hayatımız mahvolacak." O gün defalarca yemin ettim ki hiçbir şey olmamıştı. Parayı ona verdim ve "Bu sadece bir görüşmeydi, başka bir şey olmadı" dedim. Ama Şahap o kadar öfkelenmişti ki ilk defa bana el kaldırdı ve sonra ağlayarak "Sana en başında söylemiştim. Arkadaş dediğin insanın başına sadece dert açar" dedi. Ama o gece bana söylediği bir söz beni tamamen sarsmıştı. "Nefesi düşün. Eğer bu yolu seçersen bizim ailemiz de dağılır. Ama tek fark onlar çocuksuzdu. Bizim ise bir evladımız var. Eğer sen devam edersen en çok o zarar görecek."
O söz beni kendime getirdi. O parayı iade ettim ve bir daha o adamla görüşmedim. Sonra Nigar ve Sara'ya artık bu işin içinde olmayacağımı söyledim. Ama o an onların gerçek yüzünü gördüm. Her türlü hakareti ettiler, beni küçümsediler. Ve anladım ki dost dediğin insan seni aşağı çekmez, seni yükseltir. Şahap çok kırılmıştı ama bana bir şans daha verdi. Sadece nefes için. Bugün o olayın üzerinden 4 yıl geçti. Şimdi Şahap ile ikinci çocuğumuzu kucağımıza aldık. Eski arkadaşlarımdan sadece yurt dışına taşınan iki kişi evliliklerini sürdürüyor. Sara ve Nigar ise tamamen dağıldılar. Sara, ailesi tarafından bile reddedildi. Şimdi Nigar'la birlikte küçük bir evde yaşıyorlar ve hayatları tamamen mahvolmuş durumda. Şimdi dönüp baktığımda anlıyorum ki sadakat kolay değil ama eğer insanın özü sağlam olursa en kolay şey de sadık kalmaktır. Hiçbir şey sevgiyle kurulmuş bir yuva kadar değerli değil. Şimdi size soruyorum. Siz olsaydınız para için her şeyi feda eder miydiniz? Yoksa yıllar sonra huzurlu bir aileye sahip olmayı mı tercih ederdiniz?